Beynimiz iki katlı bir eve benzer. Peki acaba alt katında neler var, üst katında neler var? Hadi gelin beynimizi ziyaret edelim. Beynimizin alt katına girdiğimizde, daha doğrusu iki katlı evimizin kapısından içeri girdiğimizde alt katta bizi temel ihtiyaçlarımıza yönelik odalar karşılar. Nelerdir bu odalar? Banyo olabilir, salon olabilir çünkü dinlenme ihtiyacımız var. Uyuduğumuz bir oda olabilir çünkü uyku ihtiyacımız var. Tuvaletimiz olabilir. Evet, alt katta tamamen temel ihtiyaçlarımız var. Hadi gelin üst kata çıkalım. Evimizin üst katına çıktığımızda evimizin üst katında düşünme becerilerimize yönelik odalar olsun. Neler olabilir? Boydan boya kitaplıkların olduğu bir oda olsun. Online toplantılara katılabileceğimiz başka bir oda olsun. Hobilerimize yönelik bir oda olsun. Bazen de böyle içinde hiçbir şey olmayan, sadece oturup düşünebileceğimiz, yazabileceğimiz, hayaller kurabileceğimiz bir oda olsun. Bence bu ev çok güzel oldu. İşte bu güzel ev aslında sizin beyniniz. Yani çocuğunuzun da beyni aynen böyle. Çocuğumuz doğduğunda mini mini bir bebekken evin alt katı anahtar teslim hazır. Dört dörtlük evin alt katı. Yani bebeğim temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek donanımla dünyaya geldi. Kendini besleyebiliyor, ihtiyaçlarını giderebiliyor, sık sık uyansa da uyuyabiliyor, öyle değil mi? Peki hadi evin üst katına çıkalım. Evin üst katında sizi bir sürpriz bekliyor. Nedir bu sürpriz? Evin üst katında büyük bir inşaat var ve o inşaatta ustalar çok yavaş çalışıyor. Hadi bir düşünün kaç sene çalışıyor? Bence düşündünüz. Söylüyorum doğru cevabı. Bakalım bildiniz mi? Evin üst katında ustalar tam yirmi sene çalışıyor. Peki bu ne demek? Evin alt katı alt beyindi, temel ihtiyaçlar. Evin üst katı üst beyindi. Düşünme becerilerine yönelik olan bütün her şey üst beyinde gerçekleşiyor. Yani problem çözme, mantıklı düşünme, neden sonuç ilişkisi kurma, eleştirel düşünme, bunların hepsi alnımın arkasında prefrontal korteks denen bir alan var, orada gerçekleşiyor. Ama benim üç yaşındaki, beş yaşındaki, on yaşındaki, on beş yaşındaki çocuğumda henüz bu kısımlar gelişmedi. Gelişmekte. Yaşa, deneyime, ona sunduğum çevresel imkanlara ve ona olduğum modele göre çocuğumun üst beyni şekilleniyor. Şimdi bu bilgi neden önemli? Ben çocuğumdan bazı durumlar karşısında mantıklı hareket etmesini bekliyorum. Ama çocuğum mantıklı hareket edemiyor. O bu hareketi göstermediği zaman ona diyorum ki yaramazsın. Ona diyorum ki şımarıksın. Ona diyorum ki uyumsuzsun. Hayır, çocuğumuz bunların hiçbiri değil. Çocuğumuz sadece gelişimsel süreçte. Ben çocuğumu etiketleyerek onun gelişiminden bir haber yaşıyorum ve o etiketi onun ruhuna ne yapmış oluyorum? Yapıştırmış oluyorum.
Çocuklarımıza kıyafetler alıyoruz. Buralardan etiketler sarkıyor. Onları bir makasla kırt diye hemen kesiyoruz. Niye kesiyoruz? Çünkü o etiketler kaşındırıyor, değil mi? Ama onların ruhlarına gelişimi bilmeden o etiketleri yapıştırıyoruz ve o kaşıntıya o çocukları ömür boyu mahkum ediyoruz. Hadi gelin çocuklarımızı bu kaşıntıdan kurtaralım. Nasıl? Onların beyninde neler olduğunu öğrenerek.